Efsanevi şampiyon Fischer, "Rakipleri yenmeyi seviyorum ve karşımda kıvranmalarından zevk alıyorum" demiş. Bazı kaynaklarda bu, rakibimin kayıp konuma düştüğü anda o ego kırılmasını görmek beni keyiflendiriyor diye de geçmiştir. Mikhail Tal bu söze atıfta bulunuyor ve diyor ki ben de kazanmayı seviyorum ama en büyük zevk oyunun kendisinden geliyor demiş. Gerçekten de öyle. Tal'in oyunlarına baktığımızda görüyoruz ki Tal satranç tahtasında yaratılabilecek güzellikler için oynuyor. Şimdi 1972 yılına gidiyoruz. Dvoretsky sonradan ünlenen bir Rus antrenör, pek çok kitabı çıktı, çok satan ve bu konumu Mikhail Tal'e gösteriyor. O zamanlarda çok çalışkan, konumları analiz eden bir oyuncu ve elbette bilgisayarlar yok. Kendi çabanızla bir şeyler bulmalısınız. Mikhail Tal'e geliyor ve diyor ki, inanabiliyor musun diyor, siyahlar için çok tehlikeli bir konum. Beyazların çok iyi bir potansiyeli var ama burada beyazlar kazanmıyor, bir kombinezon yok. Mikhail Tal konuma bakıyor. Ne diyor? Kazandıran kombinezon yok mu diyor. İmkansız. Eğer yoksa satrancı bırakırım. Biraz bakıyor ve sonra parlak bir kazanç buluyor. Elbette Mikhail Dvoretsky bilgisayara danışamadığı için kazanç var mı yok mu bilmiyordu. Bulamayınca öyle bir sonuca vardı. Ama şimdi size düşünmeniz için fırsat vereceğim. Bizim bir avantajımız var. O da şu, burada bir kazanç olduğunu biliyoruz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Gerçekten zor. Bulamazsanız da beyazların potansiyelini görmek açısından önemli. Düşündüyseniz hamleyi gösteriyorum. Hamle vezir G4 şah. Elbette ilk akla gelen hamlelerden birisi bu. Çünkü siyah şah 8 giderse at F7 ile mat var. Dolayısıyla siyahların hamlesi zorunlu. O da şahı F8'e gitmek. Şimdi akla gelen at alır F7 gibi bir feda. At alır F7'den sonra bir şey çıkar mı? Şah F7. Vezir H5 şah çekmiyorum. Vezir kontrol ediyor. Vezir F4 şah çeksem hemen vezir F5 kapatabilir. Kaleyi devreye soksam, üst kata çıkmaya kalksam siyahların fili devreye girebilir. Savunma imkanları var. Şahın kaçabilecek yerleri var. Burada pek çok kişi eminim ki uzunca süre analiz etmiştir. Ve atı istekte bir şeyler yapmamız lazım. Dvoretsky bunlarla vakit kaybediyor ve kazancı bulamıyor. Ama Tal şimdi parlak bir fikirle geliyor. At alır F7. Aklınızdan geçen ama devamını getiremediğiniz hamle. Şahı koruyan piyon ortadan kaldırılıyor.
Zorluk da burada. At alır F7, şah F7'den sonra ne yapacağız? Biraz önce verdiğim analizler geçerli. Zaten o sebeple bu fedayı reddettiniz büyük olasılıkla. İşte burada tekrar videoyu durdurup kritik hamleyi arayabilirsiniz. Çünkü Dvoretsky bu hamleyi bulamamıştı büyük olasılıkla. Tal ise farklı olarak buldu. Düşündüyseniz gösteriyorum hamleyi. Hamle kale D5. Kaleyi üst kata çıkmayı düşünüyorduk ama bunu tempo ile yapmak zorundayız. Şimdi hamleyi görünce insan aa tabii çok mantıklı diyor. Hele hele doğru olduğunu bilince bir anda kafamızda her şeyi oturtuyoruz. Ama analiz tahtasında masa başında bulmak çok zor. Neden zor? Çünkü siyahlar E alır D5 yaptığında filin yolunu açıyor ve vezire de saldırıyor. Tabii burada yine iş şu noktaya geliyor analiz teknikleriyle ilgili. Şah çekiş, alış, tehdit. Beyazlar şu ana kadar ne yaptı? Vezir G4 şah çekti. At alır F7 bir alış yaptı. Ş ortaya çıkarttı ve kale D5'te bir tehdit hamlesi yaptı. Böyle açıklayınca çok kolay ama zorluk şu. Kale D5 yaptığınızda kaleyi boşa koyuyorsunuz. Ne var ki bu bir tehdit hamlesi ve şah çekiş alış tehdit yaparken her türlü tehdide bakmamız lazım fedada olsa. Şu da olabilir tabii. Bir anlığına kale D5'i düşünmüşsünüzdür. Ama E D5'i görünce analiz kesmişsinizdir. Bakalım ne oluyor? E D5'ten sonra şimdi vezir H5 şah çekiş var. Farklı olarak şu gerçekleşti. Kalenin yolu açıldı. Zamanında birisi Tal'le ilgili şöyle söylemiş Koblenz'e zannedersem. Tal açık bir hat bulursa kazanır demiş. Gerçekten de burada bir açık hat buldu. Şimdi siyahlar ne yapacak? Şahı G8'e giderse kale alır E7'den sonra mata çare yok. Savunma yapamıyor. O zaman şah F8'e gitsin. Buna da vezir H6 şah, vezir takipte. Şah E8 yapınca şimdi vezir E3 açmazdan kazanıyor. İşte bulduğu o açık hat, E hattı matı getiriyor. Başka devam yolları var mı? Geriye dönelim. Kale D5 yaptığında diyelim ki almıyor. Veziri B6'ya gidiyor. Zorlama. Ama olan oldu. Kale tempoyla oyuna girdi. Hızını kesmeyelim beyazların. Kale F5 şah. Bizim istediğimiz açık E hattı. Kale F5'e ne yapacak? E F5 yapınca vezir H5 şah. Tabi almaması gibi bir şey söz konusu değildi. Burada söylemeye gerek yok. Şah E8'e vezir G8 mata gidecekti. F5 yapınca vezir H5 şah.
Ne yapsın? Şah F8, G8'e gitse fil boşta kalacaktı. Buna da vezir H6, tekrar şah E8, kale alır E7 ve terk, çünkü şah E7, at D5. Şah nereye gidecek? Şah F7'ye gidince vezir F6, şah G8, at E7, mat var. Evet. Ve dahası, burada analizi geliştirebilir miyiz? Şah E8 yaparsa ne var? Buna da vezir F6'dan sonra mata çare var mı? Göremiyorum. Oyun yine bitmiştir. Ölmez bir oyun gibi. Tal'in oyunu değil bu ama çok güzel bir analiz. Beyazların bir tek veziri ve atı kaldı. Bu şekilde mata çare yok. Mata yarayan aletler dışındaki tüm aletleri beyazlar feda etmiş oldu. Geriye dönelim. Başka varyant var mı? Evet, gerçekten fantastik bir feda. Kale D5, kale F5, kale D5'e vezir B6 demiştik. E D5 seçenekti. Vezir B6, kale F5'ten sonra fil F6 kapatırsa ne olur? Kale alır F6, hız kesmiyoruz. Şah F6'ya at E4, at tempo ile oyuna girdi. Şah F7. Öteki türlü siyah karelerden vezir devreye girecekti. At G5, Şah F8, değişik varyantlar var ama mesele burada kalenin, atın, vezirin saldırısı, siyah aletlerinde savunma yapamıyor olması. Olası varyantlardan birisi bu. Şah ortaya çıkıyor ve kurtuluş yok. Burada sessiz bir hamle. G5'ten mat istiyor. Eğer siyahlar bu şekilde engellerse bu sefer de kale H1 ile mükemmel bir mat var. Tal'in bir başka sözü, vurgu yaptık ya, Tal sadece satrancın güzellikleri için oynuyor. Onu ilgilendiren satranç tahtasında olanlar. Yine Tal diyor ki, Tartakower'in dediği gibi diyor. Şöyle demiş Tartakower. Satranç oynuyoruz. Bir tane de rakip bulunmalı. Tal'in yaklaşımı da o. Diyor ki benim rakiple ilişkim sadece onun karşımda bulunması gerektiğindendir diyor. Ya sonuçta benim oynayabilmem için bir tane de rakip olmalı karşımda. Güzellikleri yaratabilmem için bir tek rakibim olmalı. Onun dışında beni ilgilendirmiyor. Yeter ki bir tane rakip olsun şeklinde. Umarım beğenmişsinizdir. Tal'in oyunu değil ama yine Tal'den ince dokunuşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.